Cemaatimizin taleplerinden dolayı, çünkü geçen sene bunu yaşadık. Bir ümre yaptık. Tabii bu biraz yayıldı, duyuldu. Şimdi halkımızın teveccühü, Allah razı olsun. Biz Ocak'ta bu fakirin önderliğinde bir ümre tertip edeceğiz. Vakfımızın hocaları ve İsmail Ağa'daki hoca efendiler, Hasan Efendi Hazretlerimizin tavafına da, ümresine de iştirak edeceğiz. Dolayısıyla böyle bir çalışma başlattık. Ama pasaport falan düşünenler şimdiden müracaat etsinler. Şimdi bazen şöyle oluyor hocam, onu da izah edeyim de. İşte öbür firma şu kadar ucuz veriyor, bu kadar. Şimdi işi bilmediğiniz için adam dışarıdan size öyle gösteriyor işi, değil mi? Şimdi ben bir yere gittim, baktım ki kürsü yaptıracağız. O ahşap daha cafcaflı. E ama kaliteli değil. Sen cilasına bakıp da kanıyorsun, değil mi? Malzemeden anlamadığın için. Şimdi adam diyor ki hocam baksana adam ne kadar ucuza getiriyor. Getiriyor ama Medine'de üç gün durduruyor seni. Halbuki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifidir. Medine'de kırk vakit namaz kılana şefaatin vaciptir diyor. Bunu da Efendi Hazretlerimizin dışında yapan yok. E kırk vakit kalman için dokuz gün kalman lazım. E tabi Medine'nin otelleri de Mekke'ye göre pahalı. E şimdi anlamıyorsun. Öbürü de hocam diyor gün aynı. Aynı ama adam nerede ağırlıklı duruyor? Mekke'de. Medine'de üç gün duruyor. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ya bir defa selam veriyorsun ya verdin veremedin derken üç gün doluyor. Bir günde zaten yol. Onun için biz Medine'de dokuz gün duruyoruz. Çünkü o hadis-i şerifle amel etmek için. kırk vakit namaz kılmak için. Onun için aziz kardeşlerim şimdiden düşünenler hazırlıklarını yapsınlar inşallah. Gereken bilgiyi hoca arkadaşlardan alabilirsiniz. Vakfımızın telefon numarası var herkesten. Oradan da sorup öğrenebilirsiniz.